Değerli dostlar, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Yarından bugüne değil, bu akşamdan itibaren bugünün hesabını yaparak yüz yılın seçimini bugün oylayacağız. Evet, bu süreç zor bir süreç. yüz yılın seçimi ismi üzerinde. Karşımızda kimler var? Karşımızda Amerika var. Karşımızda Avrupa var. Karşımızda P K K var. Karşımızda ateş çemberiyle dolaşan bir kitle var. Biz oylama yaparken, oy verirken istikrara, ülkenin bekasına, huzuruna ve bu noktada kişisel hesaplar yapmayarak duruşuna oy vermek zorundayız. Oy verirken bugün bir tweet attım. Tweette dedim ki, şehit olan çocuklarımızın oy verirken aklına gelsin herkesin. Bu ülkede otuz yıla yakın acılar çektirdiler. Bu ülkede istikrar yakalanmaması için her şeyi yaptılar. Ve yirmi yıldır verilen mücadele Gezi olaylarından tutun diğer devam eden darbe sürecine kadar FETÖ başta olmak üzere yıkmak için ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Buna tek bir kişi dur dedi: halk. Halk bilinçliydi, halk istikrarlıydı, halk her şeyi görüyordu. Yanlışıyla doğrusuyla, eğrisiyle tek bir gerçek var. yüz yılın seçiminde Türkiye'nin geleceği oylanacak. Bunun hesabını çok güzel yapalım. Çünkü bunun bir daha dönüşü yok. Ya geriye dönüp bir intikam uğresiyle karşımızda olan bir cerrah var. İntikam duygusuyla hareket etmek için, yıkmak için ellerinden geleni, çabayı ortaya koyan bir zuruf var, topluluk var. Bir de istikrarın mücadelesine devam ettirmeye çalışan bir halk var. Şimdi burada halkın beklentisi istikrarın devamından noktasında. Evet, yapılacak yanlışlar, hatalar var mı? Yapıldı mı? Tabii ki var. Tabii ki hatalar noktasında ülkenin bekasına, huzuruna, daha refahına güzel şeyler daha yapılabilir mi? Tabii yapılmalı. Ama bunun için bir dönem daha istikrara oy vermek, Türkiye'nin istikrar mücadelesinde bu kadar bir savaş çemberi içerisinde, bakın Makam mevki edasıyla konuşan bir arkadaşınız değilim ben. Ben bulunduğum toplum içerisinde mücadele vermiş, alnının akıyla mücadele vermiş ve beklenti noktasında beklentilerini kendi içinde saklamış, hak noktasında doğrudan yana hareket etmiş, makam mevki hırsıyla, mücadelesiyle savunan bir arkadaşınız olmamış bir kişiyim. Geçmiş bunu her şeyle söyler. Halkın, toplumun, insanların size bakışı her şeyi ortaya koyar. Yaptıklarınız önünüze konur. Halktan yana yapılan her şey halk sevgisiyle ortaya çıkar. Bu noktadan bakış açısıyla takım tutar gibi ve takım odaklı hareket eder gibi bir parti savunuculuğu değil bu. Bu yüz yılın davasını, devamını, hizmetlerin devamı noktasında verilecek bir süreç. Evet, bugün Türk halkı en doğru kararı verecek. Çok önemli bir seçim. Benim vurgulamak istediğim şey acizane size bu olsun. Bu noktada, bu fikirlerin doğrultusunda inşallah hak kazanacaktır, doğru kazanacaktır, Türkiye kazanacaktır. İlk önce Türk halkının feraseti önemlidir, düşünceleri önemlidir. Halk bugün sandıkta hep birlikte gösterecektir. Kazanan Türkiye olsun diliyorum. Allah ülkemizi kötülüklerden, ülkemizi düşmanlardan, ülkemizi fesatlardan ve bulunduğu konumdan aşağı koymaktan uzak eylesin. Allah bizlere güzel günler götürmeyi nasip eylesin. Türkiye bunu hak ediyor.